Birinci sezon sona erdi Kerem Özçelik T V. Oyun videoları, F B bilgileri, çarpım tablosunda video alım, oyun alanı, ırmaklı videolarımız, zıp zıp zıplama, spor ile ilgili bir sürü video yaptık. Ve ikinci sezon saat bugün on dört onda başlayacaktır. Ve bugün on dört onda özel F B bilgilerin altıncı bölümünü yapacağız. Ve Harry Potter, Atari, yeni özel videolar, Mavi, Mavi Boncuk şarkısı falan, piyano çalımı, Luna Park'ta, Kerem Luna Park'ta, tatilli bir yaz ilgili bilgiler, Limon Zeytin açılışı, Tarkin robot videosu ve daha fazla konular. Ve şimdi söylüyorum. Bugün bugün saat on dört onda ikinci sezon olacak ve ona özel profil simgesi biz böyle ve böyle videolar yayınlanacak. Hadi saat on dört onda yayınıma gelin. Hoşça kalın. Ve F B bilgileri saat altıncı bölümde sizlerle yayında.